Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Küresel piyasalarda yeni bir risk oluştu, o da Çin krizi. Evet, Çin'de Covid vakaları tekrar tırmanmaya başladı. Ölümler arttı. Bu durumda Çin'de tedbirlerin daha da artacağı ve burada kapanmaların uzayacağı. Zaten bir buçuk aydır önemli kapanmalar vardı. Bu tedarik zincirine zarar vermişti. Yine virüsün yayılması ve ölümlerin artması kapanmaları daha da uzatacak. Bu durumda tedarik zincirini daha da bozabilir. İşte bu faktörler piyasaları gün içerisinde germiş. Yine geçen haftada F E D Başkanı'nın açıklamaları piyasalar üzerinde gerginlik oluşturmuştu. Bu yeni durumda piyasalarda korku ve endişeyi daha da arttırdı. Ve bugün sabah itibariyle vadeliler tarafında baktığımızda Çin borsaları ve Asya borsaları yüzde dört seviyesinde düşüş gösteriyor. A B D vadelileri tarafında da gün içerisinde yüzde birin altına düşmüştü düşüşler, an itibariyle yüzde sıfır seksen seviyesinde bulunuyor. A B D borsaları geçen hafta F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları ile düşüş göstermişti. Önemli düşüşler olmuştu. İşte bu Çin olgusu ile beraber bu düşüşün bu hafta ortasına kadar devam etmesi durumu masada. Dolar endeksindeki yükseliş yatırımcıların güvenli liman olan A B D on yıllık tahvil faizlerine yönelimi artırdı ve burada tahvil faizlerinde kısmi bir gevşeme söz konusu ki üç seviyesine kadar tırmanmıştı. Ama dolar endeksi bir tarafta yükselirken A B D on yıllık tahvil faizlerinin düşmesi nakde yönelimi arttırmış durumda. Korku endeksi uzun süredir burada arkadaşlar yirmi üç seviyesinin altında seyrediyordu. Yeniden korku endeksi yükseldi. Özellikle bu Çin'deki olgu ve geçen hafta F E D Başkanı Powell'ın yapmış olduğu açıklamalar dahilinde. Petrol tarafında da ekonomideki yavaşlama ve gerileme ölçeğinde petrol olan talebin düşmesi olasılığı karşısında petrol fiyatları tekrar yüz dolar seviyesine doğru gelmiş durumda. Öncelikle F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları daha sindirilmeden Çin'deki bu olay geldi. Bu da çok yeni. Bu yönüyle de piyasada önemli bir türbülans oluşmuş durumda. Bu yönüyle alım için de uygun değil, satım için de uygun bir durum değil. Çünkü çok daha yeni, çok daha taze rakamlar oturmuş değil. En azından piyasaların oturması ve bu durumu sindirmesi için bir gün beklememiz gerekiyor. Acele etmeyelim, sakin kalalım. Sakin kalmakta fayda var. Bu tip kriz durumlarında en iyi tavır bakıp seyretmek ve burada piyasaların bir şekilde oturmasını beklemek. Baktığımızda DolarTL on dört yetmiş altı seviyesinin üzerinde seyrediyor.
DolarTL üzerindeki mevcut kontrol ve baskı sistemi olmasaydı dolar buralarda durmazdı. Kendisini hızlı bir şekilde on altılı seviyelere atmıştı ama gördüğünüz gibi dolar burada stabil hareket ediyor. Genel anlamda piyasada doların on sekiz ila yirmi seviyesinde fiyatlandığını da görmekteyiz. Bu yönüyle dolar kuru bu seviyelerde kaldıkça basınç daha da artacak. Olası krizlerde dolarda daha da sert yükselişler görebiliriz. Gram altın burada dokuz yüz seviyesine yaklaştı. Önemli bir alım fırsat bölgesine geldi. Yine gram gümüş tarafında da on bir yirmi iki seviyesindeyiz. Bu seviyelerde orta uzun vade açısından hem gram altın hem gram gümüş açısından önemli bir alım fırsatı oluşturuyor. Ons bazında emtialarda geçen hafta önemli bir düşüş kaydetti. Burada ons altında destek bin dokuz yüz beş, ons platinde sekiz yüz doksan iki, ons gümüşte yirmi üç nokta kırk yedi dolar, ons paladyumda ise destek iki bin yüz seksen dört dolar seviyesinde, yani destek seviyelerine oldukça yaklaşmış durumda. Orta ve uzun vade açısından pozisyon alınabilir kanaatindeyim. Kripto para piyasasına baktığımızda burada da özellikle total bir tarafında bir nokta seksen trilyon dolar seviyesi vardı. Bu seviyenin aşağı doğru önemli bir destek bölgesi. Bu seviyenin aşağı doğru kırıldığını gözlemliyoruz. Aşağıda bir nokta yedi trilyon desteği var. Burası önemli bir destek. Bu yönüyle kripto para piyasası da destek seviyelerine oldukça yaklaşmış durumda. Ayrıca orta vade anlamında Bitcoin'de yükseliş trendi devam ediyor. Şuradaki sarı yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket devam ediyor. Bu genel yükselen trend çizgisinin destek seviyesi otuz beş bin seviyesi. Bitcoin yeniden kırk bin otuz yedi bin bandına, yani şuradaki destek bölgesi içerisine girmiş durumda. Bitcoin de yeniden kırk bin ila otuz yedi bin aralığına yerleşmiş durumda. Buradaki destek bölgesine gelmiş durumda. Burada dikkat edeceğimiz iki tane nokta var. Birincisi otuz yedi bin seviyesi. otuz yedi bin seviyesi şuradaki mavi yükselen trend çizgisinin destek seviyesi. Buraya dikkat edeceğiz. otuz yedi bin bölgesi önemli bir destek bölgesi. Buranın üzerinde tutunacağını düşünüyorum. Şayet burası aşağı doğru kırılırsa, şayet otuz yedi bin seviyesi aşağı doğru kırılırsa her şey bitmiş değil. Burada arkadaşlar şuradaki yükselen trend var. Orta uzun vade açısından bu trendi takip etmemiz gerekiyor. Bu trendin de destek seviyesi otuz beş bin seviyesi. Yani burada Bitcoin otuz beş bin seviyesi üzerinde kaldıkça korku ve endişeye gerek olmadığını düşünüyorum. Yukarıda ise kırk bin seviyesi direnç olarak görülüyor. Bitcoin yirmi üç Ocak tarihinden beri şuradaki mavi yükselen trend çizgisi üzerindeki hareketini devam ediyor.
Buraya geldi, tekrar dokundu ve tekrar arkadaşlar yaklaştığını gözlemliyoruz. Bu yönüyle bu otuz yedi bin, otuz yedi bin beş yüzlü seviyeler Bitcoin açısından önemli bir destek bölgesi. Bitcoin'in burada artık tutunacağını düşünüyorum. Bu seviyeden tutunduktan sonra yeniden arkadaşlar buradaki direnç bölgesi olan kırk sekiz bin seviyesine doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Borsa İstanbul dünya borsaları düşerken son haftalarda önemli bir rally yakalamıştı ve buradaki yükselen trend üzerindeki hareketini devam ettiriyordu. Son günlerde bu trendten bir uzaklaşma görmüştük ve bir düzeltme geleceğini bekliyorduk. Burada arkadaşlar geldi, düzeltmesini yaptı ve tam da bu yükselen trend çizgisine çok çok yaklaştı. Yani tabir yerindeyse değdi diyebiliriz. Buraya değdikten sonra bir tepki yükselişi olduğunu gözlemliyoruz. Öncelikle Borsa İstanbul'un iki bin dört yüz seviyesi üzerinde şu bölgede kalması gerekiyor. Bu yükselen trendin üzerinde kalması gerekiyor. Tam da burası yirmi günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Şuradaki mavi çizgi. Bu yönüyle buranın üzerinde kalması önemli. Eğer burayı aşağı doğru kırarsa aşağıda iki bin üç yüz bölgesine doğru yeni bir düşüş gözlemleyebiliriz. Elbette Borsa İstanbul'da özellikle enflasyonun hızla artması ve kredi faizlerinin enflasyonun çok çok altında kalması Borsa İstanbul'a yatırımcı ilgisini arttırmıştı. Yine kripto paralardaki yatay hareketten dolayı da kripto paradan bir miktar buraya da transfer oldu. Bu yönüyle Borsa İstanbul önemli bir ivme yakaladı. Borsa İstanbul'a dışarıdan önemli bir sermaye girişi de olmuş değil. Daha çok yerlilerin birikimleriyle bu seviyeler görüldü. Türkiye'de enflasyonun yüksek olması ve yükselişine devam edeceği algısı yatırımcıların borsaya ilgisini artıracaktır. Bu ilgi tükenmeyecektir. Bu yönüyle de düzeltmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bu haftanın ekonomik takvimine baktığımızda salı yani yarın Amerika'daki yeni konut satışları verisi gelecek. Bunu takip ediyor olacağız. Çarşamba günü ise Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması olacak. Başkan Lagarde artan enflasyon, artan enerji fiyatları ve artan emtia fiyatları yönünde uyarılarda bulunabilir ve önümüzdeki dönemde sıkılaştırma yönünde Avrupa Merkez Bankası'nda sıkılaştırma yönünde sinyaller verebilir. Bu yönüyle takipte kalacağız. Ve yine haftanın en önemli olayı Cuma günü Avrupa'dan gelecek TÜFE rakamları. O da arkadaşlar saat on ikide Cuma günü açıklanacak. Haftanın önemli konuları bunlar. Özetlersek korku endeksi yani V I X endeksi, volatil endeks tekrar otuz seviyelerine dayanmış durumda. Piyasanın çalkantılı olduğu ve türbülanslı olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu yönüyle bu dönemde hem alım yapmak hem de satım yapmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Biraz bekleyelim, en azından bir gün bekleyelim. Ondan sonra arkadaşlar kararlarımızı veririz. Ve burada söylemiş olduğum destek seviyeleri de radarınızda olmalı. Beni Twitter üzerinde de takip etmeyi ihmal etmeyin. Burada önemli verileri, önemli grafik çalışmalarını ve anlık haberleri paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacak. Yine videoya destek olmak için Beğenmeyi ve yine o güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.